Merhaba arkadaşlar, Suka Peyzaj kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere papatyalar hakkında bilgi vermek istiyorum. E, papatyalar ilkbaharı müjdeleyen yaz aylarının vazgeçilmez çiçeklerindendir. E, birçok türü ve rengi bulundurmaktadır. Genelde mevsimlik olduğu sanılır ancak iki yıllık bir bitkidir. E, gördüğünüz gibi beyaz olanları kır papatyaları, sarı olanları çeşme papatyaları, e, renkli ve canlı, renkleri daha canlı olan cinsler ise Bodrum papatyaları olarak adlandırılmaktadır. E, papatyalar güneşe ihtiyaç duyan dış mekan bitkileridir arkadaşlar. Bol güneş alan yerlerde, e, saksıda ya da toprakta yetiştirmeniz mümkündür. Salonda bakabileceğiniz bir bitki değildir. E, zaten güneşe aşık olan bitkiler diye de adlandırılır. Bol güneş alan alanları tercih ederseniz çok daha güzel ve e, randımanlı yetişecektir. Eğer yeriniz e, çok güneş alan bir yerde ise yarı gölge alanları da tercih edebilirsiniz. Kısmen bu bölgelerde de yetişir ancak bol güneş alan yerdeki papatyalar gibi e, güzelliğini koruyamayacaktır. Onun bilgisini vereyim. Ama asla ve asla gölge alanlarda bakabileceğiniz bir bitki değildir. E, susuzluğa kısmen dayanıklı bitkilerdir ancak çok uzun süreli susuz bırakmamaya çalışın. E, iki günde bir, üç günde bir mutlaka sulamasını e, yapmalısınız. E, susuzluktan soldurduğunuz papatyalarınızın bir daha canlandırsanız bile e, çiçek açma verimi çok çok düşük olacaktır. Çiçek açtırılması e, zor bir bitkidir. Sol, eğer susuzluktan soldurursanız. E, yani susuzluğa dayanıklı olsa dahi e, sulamasını ihmal etmeyin arkadaşlar. E, sulamayı yaparken sabah serinliklerinde ya da akşam serinliklerinde tercih etmelisiniz. E, gün içerisinde kesinlikle sulama yapmayın. Gün içerisinde yapacağınız sulama çiçeğinizin e, güzelliğini kaybetmesine, yapraklarının yanmasına sebep olacaktır. Bu yüzden sulamamızı yaparken sabah serinliği ve akşam serinliği olmasına dikkat etmeliyiz. E, sık saksı değiştirilmesi gereken bir bitki değildir. E, çok fazla saksı değişimine ihtiyaç duymaz. E, ama illa saksını değiştirmek isterseniz on beş ila yirmi santim derinliğinde bir saksı e, işinizi görecektir. Gene çok fazla toprak seçen bir bitki değildir ama genelde hafif kir-, kirli toprakları severler. E, onu da bulamıyorsanız piyasada satılan humuslu topraklar da işinizi görecektir. Ee, gene ara ara vereceğiniz vitaminlerle çiçek ömrünü uzatabilirsiniz. Yeni tomurcukların açmasını sağlayabilirsiniz. Ben genelde ayda iki defa sulamasını e, vitaminle yapıyorum. Yani iki haftada bir mutlaka vitaminli bir sulama yapıyorum.
E, yaz sonlarında yapacağınız budama ile bir sonraki sene e, yeni papatyalarınızın açmasını sağlayabilirsiniz. E, budamasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yaz sonunda e, artık çiçekler ve yapraklar geçmeye başladığında toprağın alt kısmından iki üç santim, maksimum üç santim bırakarak onun dışında kalan bütün dalları makasla buduyorsunuz. Ee, eğer dışarıda kalıyorsa çiçeğimiz, e, budandıktan sonra üzerine herhangi bir şeyle ört, örterseniz e, en azından köklerinin donmasının önüne geçmiş olabilirsiniz. Bu en basit yöntem, kuru yapraklarla üstünü örtebilirsiniz <clears throat> ya da herhangi bir e, poşet ya da naylon geçirebilirsiniz. Bu dönemler çiçeğin kendini kuruya çektiği dönemlerdir. Çok fazla su ihtiyacı olmaz. E, iki haftada bir yapacağınız sulama ile e, yaşamasını sağlayabilirsiniz. Çok bol ve sık sulama yapmayın. Yani çiçekli dönemdeki gibi iki günde bir sulama yapmayın. Köklerinin çürümesine neden olabilir. E, o yüzden iki haftada bir e, su vermeniz yeterli olur. E, üretimi arkadaşlar iki şekilde yapılır. E, pardon, üç şekilde yapılır. E, birincisi tohumdan üretim, ikincisi e, her zamanki gibi çelikten üretim, üçüncüsü daldırma yöntemiyle yapılan üretimdir. Ben bugün size tohumdan ve çelikten yapılan üretimi anlatacağım. Daldırma yöntemi için şu an uygun e, papatyalarım olmadığı için onu belki ilerleyen dönemlerde ayrı bir video olarak size anlatırım. Yani çok talep gelirse. E, tohumdan yapılan üretim kısmen diğer bitkilere göre papatyanınki biraz daha basittir. E, yaklaşık beş altı santim derinliğinde e, herhangi bir toprak yatağının üzerine tohumları sermemiz gerekiyor. Yalnız tohumları sererken çok sık aralıklarla sermeyin. Aralarında yaklaşık e, iki santim civarında, en az iki santim boşluk olsun tohumların arasında. beş altı santim derinliğinde herhangi bir kaba tohumlarımızı seriyoruz. Üstüne bir santimi geçmeyecek şekilde ince bir kapak toprağı atıyoruz. Eğer elek gibi bir şey varsa eleyerek bir üstünden gezdirmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra fısfıs yardımı ile sulamasını yapıyoruz ve çimlenene kadar sürekli toprağı nemli tutuyoruz. E, hortum benzeri bir şeyle sulama yapmayın. E, mutlaka fısfıs yardımıyla yapın ki tohumların yerinden e, oynamasına engel olun. E, fısfıs yardımıyla çimlenene kadar toprağı sürekli nemlendirin ve daha sonra zamanla boylandığını göreceksiniz. E, ikinci yöntem çelikten yapılan üretimdir. Şimdi çelikten yapılan üretim basittir ancak dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. E, şuradan herhangi bir çiçeği alıp göstereyim. Diğer çelikten üretimlerdeki gibi gene ana daldan ayrılmış e, kollardan çelikler alacağız. Yalnız buradan çelik alırken dikkat etmemiz gereken nokta çiçekli ya da tomurcuklu dal olmayacak. Çiçeksiz bir daldan çeliğimizi almamız gerekiyor. Örneğin şu dalı alacağım.
Yaklaşık yedi sekiz santim uzunluğunda bir ana gövdeden ayrılmış sürgünümüzü kestik. Alt yapraklarını gene temizliyoruz. Yukarıda bırakacağınız şu dallar yeni e, filizlendiği için bu dalları koparmayacağım ama eğer e, daha büyük yaprak olsaydı iki üç dal bırakmam üstünde yeterli olacaktı. Bu fotosentez yapması için bu üstteki dalları mutlaka bırakıyoruz. Daha sonra gene kestiğimiz yerden kırk beş derecelik açıyla tekrar kesiyoruz. beş altı santim derinliğinde herhangi bir dal da olabilir. Ben şöyle e, hazır şeyler kullanıyorum. Ama siz şöyle bir viyole de ekim yapabilirsiniz ya da beş altı santim derinliğinde bir kaba e, toprak doldurarak da yapabilirsiniz. Daldırıyorum ve artık köklenene kadar fıs fıs yardımıyla bunu nemlendirmeye devam ediyorum. Üretimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü yöntem ise daldırma yöntemidir arkadaşlar. Daldırma yöntemi biraz daha e, kalın bir çiçeksiz dalı tercih etmem gerekiyor. O yüzden şu an elimdeki e, papatyalarda öyle bir e, imkan olmadığı için gösteremiyorum ama kısmen bahsedeyim. Ana dallardan, büyük dallardan bir tanesini daha uzun bir şekilde kesiyoruz. Gene alt şekilde yapraklarını temizliyoruz. E, daha derin bir toprak yatağına e, yanlamasına yatırıyoruz ve kestiğimiz e, dalın dibinin iki üç santim toprağın içine girmesini sağlıyoruz. E, buna da daldırma yöntemi deniyor. Eğer bunu da çok merak ederseniz e, yorum bölümüne yazarsanız bunun için de ayrı bir video çekmek isterim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, güzel papatyalar yetiştirmeniz için yararlı bilgiler vermişimdir. E, kanalıma destek olmak için abone olmayı ve yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.